Evet, günaydın diyorum çünkü daha erken evimizi kapattık. Bavulumuzu topladık, zaten bir tane vardı. Şimdi bir kahvaltı yapalım dedik AVM'de. Ondan sonra kaynanamlara geçeceğiz. Komşular bizi tekrardan görmek istedi. Bir kahve içeceğiz. Oradan da onlar bizi havalanına bırakacak. Yoldan taze yufka aldım. Bir de simit aldım. Şimdi kaynanamların oraya geldim. Gene yine aynı kişiler. Yine aynısı. Hepsi burada. Evet, bir bay bay diyelim. Dedim bir kahve içelim, ondan sonra yola çıkacağız.
Burada diyorsun yani.
Yani. Evet, şimdi bavulları veriyoruz. Havalana geldik, erken geldik. 2,5 saatimiz var.
Efendim kapılarımızı kapatıyoruz. Bir iki tane ilave yolcumuz geldi. Müteakiben uçuşumuza başlayacağız. Bugün 3 saat 10 dakikalık planlı uçuş süremiz var. Havada uçuşla ilgili ve hava durumu ile ilgili tekrar bilgi vereceğiz. Tümünüze keyifli güzel bir uçuş diliyoruz. Good evening ladies and gentlemen and also dear children. This is Captain speaking from Flight Deck. Welcome on board our SunExpress.
Evet, havalanına iniş yapmış durumdayız. Şükür çok memnunuz. Çok rahat geldik. Şimdi bavulumuzu bekliyoruz. Eve geçeceğiz. Tatil bitmiş durumda. Günaydın, günaydın. Biz eve vardık. Gece vardık. Sabah erken kalktım. Şimdi alışverişe gidiyorum. Bu arada buraları da, yani buralara kar yağmış ve çok soğuk. Evi ısıtamadık, evi. Allah'ım Allah'ım dondum yemin ederim sabaha kadar. Salça bunu kullanıyorum. Maalesef ev yapımı salçam yok. Seneye yapacağım. Ben bir kere yapmıştım. Almanya'da güneş olmadığı zaman zor oluyor. Şimdi buradan ben açıkçası arkadaşım bana şu markayı tavsiye etmişti. Dere ya da Duru. Yani Dere markasından bulgurumu, pirincimi alacağım. Pirinci hatta onu göstereceğim birazdan. Başka bir marka çok iyi. Yani ben Duru kullanıyorum. Bunu. Evet, pirinç de Yavuz abi bunu bana çok önermişti. Çok pahalı. Bana göre pahalı arkadaşlar. Ama gerçekten memnun kaldım. Denemenizi tavsiye ederim. Normalinde ben bu güllü pirinci alıyordum. Ama son zamanlarda yani burayla da alakası yok. Başka bir bakkala da uğruyorum bazen. Arkadaşım duymasın. Ve kurtlanıyor. Anlamadım ya da kurtlanmış önceden nem kapmış diye düşünüyorum. Onun için artık bunu alıyorum. Şimdi böyle çilek gelmiş. Kış sezonu tabii ki mevsimi değil. Ben şimdi Yavuz abiye sordum bu ne kadar. Tabii ki almayacağım da ama bir tanesini yiyeceğim. <laughs> Burada Uğur var, o da arkadan gülüyor. Bir tane kesinlikle yiyeceğim. Tabii ki helallik alacağım da. Helal etsin, boğazımda kalmasın. Yavuz abi kaç para bu? Çekiyorum Yavuz abi ya. Seviyorum sizi. Yavuz abi bir tane alıyorum.
Al bir tane, helal olsun.
Ha bir tane ama böyle tek yani <laughs> şey değil. Helal et 3 defa söyle. Boğazımda kalmasın. Evet. Şimdi İbrahim abinin yanına geldim. Diyorum ki nasılsın, mutlu musun diyorum. Değilim diyor. Niye diyorum? Niye? Bağırarak konuştuysunlar.
Daha sıcaktan gel soğuğa.
Vallahi ne soğuk. Ben inanamadım ha. Hani soğuk bekledim de evi de ısıtamadım, buz gibi ya.
Neyse dedim ki ben motive olayım sizinle böyle güzel güzel alışveriş yapayım dedim. Biliyorsunuz alışverişi seviyorum. Türk bakkalı çok seviyorum. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz 3 aylar geldi. Yakında Ramazan, yani yakında dedim 2 aya Ramazan işte. Böyle hurmalar alırsanız lütfen geldiği yere bakın. Bakın bu mesela Libanon yazıyor işte. Tunus yazıyor. Şöyle. Niye derseniz çoğu hurmalar maalesef böyle yerlerden gelmiyor. İsrail'den gelen hurmalar var. Onlara dikkat edin lütfen, almayın. Kesinlikle. Bizim kullandığımız nar ekşisi bu. Çok zor geliyor. Çünkü gerçekten buna bakın. Türk bakkallarında da bulabilirsiniz. Çünkü bu %100 nar ekşisi. Yani arkasında da yazıyor. Hiçbir konsantre, hiçbir şey yok. Bilerek size gösteriyorum. Çünkü gerçekten bunu bulmak zor. Burada da sipariş verince hemen bitiyor. Evet, alışverişim bitti. Şimdi Yavuz abiye bir şey soracağım. Yavuz abi, ya şeyi sorar mısın bana? Sleep sipariş veriyorum ya ben.
Hı.
O yenilerden var mı diye. Yeni derken Sleepy markası ama farklı renkler. İşte bu kirazlı, lilyumlu, antik, bak, antik kuntik renkler.
Tamam. Hemen soracağım.
Hemen sor, ona göre sipariş veririz.
Tamam.
Ben eve geldim. Bu kaosu buzdolabına yerleştirmem lazım. Sorun ne biliyor musunuz? Demiştim zaten, beni bilenler bilir. İlk önce hepsini elde yıkayacağım. Meyve ve sebzeleri, o bayağı sürüyor. Şimdi çay demliyorum. Ben dediğim gibi geç yatmıştım. Ercüment benden geç yattı. Herhalde 2 miydi, 3 müydü neydi? Şu anda zaten saat 10'a geliyor. Kahvaltı hazırlayalım.
Evet, gördüğünüz gibi etleri de buzluğa attım. Kıyma almıştım. Bir de tavuk göğsü zaten gördüğünüz gibi. Onları güzel bir şekilde paketledim. Derin dondurucuya attım. Şimdi ocağı temizlemem lazım. Normalde hep kendi elimle bezle, süngerle temizliyordum ama biliyorsunuz benim aletlerim. Görünce şok geçirmeyin. Su kaynatmıştım. Maalesef bayağı bir sıçramış. İşte buraları temizleyeceğim. Şöyle burada görünüyor mu? İçleri böyle. Şu kenarlarını. Tabii ki camı da temizleyeceğim. Şöyle. Şöyle belki görünür. Şunları bir detaylı bir temizlemem lazım. Felaket oldu. Temizleyebildiğim kadar temizledim. Çünkü genellikle şunlar çizik. <laughs> Çizik. İçlerine kadar böyle girdim. Suyla. Tabii ki siz dikkat edin. Ocağınıza bağlı. Ben şimdi bunları tek bir kulak çöpüyle kurutacağım. Ondan sonra bitmiş olacak. Burayı da biraz temizledim. Çıktığı kadar. Böyle. Kalanı da şurada iz kalmış. Kalanı da bulaşık makinesine attım.
Evet canlar, ben hazırlandım. Sude ile çıkmak zorundayım. Okul alışverişimiz var. Birkaç tane şey eksikmiş. Bugün de ben biraz temizlik yaptım. Dip köşe yapmadım. Yani çok dip köşe yapmadım. Geldiğimden beri orada da rahatsızdım. Hala bu rahatsızlık devam ediyor. Doktora gittim. Rahatsızlık derken ya duymuyorum, koku almıyorum, tat alamıyorum. Yani sesimden de belki bellidir. Haftaya ciğerlerimi kontrol ettireceğim. Çünkü bende asma var. İnşallah iyi çıkar. Doktorun demesi herkeste olan bir şeymiş. Herkes çok hasta. Antibiyotik vermek istedi ama maalesef kullanamıyorum midemden dolayı yasak. Dediğim gibi şimdi birazdan çıkacağız. Size havayı <laughs> göstermek de istedim. Çok güzel bembeyaz ama beton gibi soğuk. Gerçekten artık böyle birkaç gün herhalde yağacak. Ama aslında böyle havalar için aklıma geldi. Size bir şey göstermem lazım. Hatta sipariş vermiştim tatildeyken. Çünkü bu havanın böyle olacağını biliyordum. Eşim bir yelek sipariş verdim. Eşim bunu zaten bir senedir falan kullanıyor. Memnun, top oynarken kullanıyor. Yelek aldı ceketini çünkü giyemiyor. Hareket edemediği için kışın dışarıda giymek için. Size tanıtacağım. O memnun, ben onunkini de giymiştim ama onun bedeni büyük olduğu için kendime yeni bir tane sipariş verdim. Kışın çok dışarıda olduğum zaman ne bileyim köpek gezdiren oluyor, alışverişe gidiyorsunuz, ben dükkanlara gidiyorum. İhtiyaç olduğunu düşünüyorum. İyi ki de almışım. Birazdan size göstereceğim. Evet arkadaşlar, dediğim yelek bu marka oluyor. Çok güzel böyle çantada geliyor aslında. Çantayı da başka bir şey için kullanılabilir diye düşünüyorum. İlk açtığınız zaman zaten şurada böyle içinden kullanım kılavuzu çıkıyor. İşte nasıl şarj edeceğiniz, nasıl olacağı. Zaten şöyle İngilizce, Almanca, Fransızca, İtalyanca bütün dillerde yazıyor. Mevcut, kolay aslında. Ceketin önemine gelelim. Burada oluyor. Bunun içinde bir power bank var. Şöyle. Ve bir fişi mevcut. Böyle şarj etmek için aslında. Böyle hatta gördüğünüz gibi şarj yerleri var. Takabiliyorsunuz. Zaten ceket bu yerlere bağlanıyor ama farklı farklı şarj edebilirsiniz. Yani minimum herhalde 5 ile 6 saat şarj etmeniz lazım. Yelek bu şekil. Ben gri aldım. Şöyle.
Bu ilk düğme bel bölgesini ve sırt bölgesini ısıtıyor. İkincisi de burada cepleri var. Cepleri ısıtıyor. Şimdi ben size çok kısa bir şekilde açıklayacağım nasıl olduğunu. Burada iç cebi var. Şurada şöyle. Bunu açıyorsunuz. Böyle. Burada bir kablosu var. Bu kabloyu açıyorsunuz böyle. Otomatikmen bunu şarj ettikten sonra buraya takıyorsunuz. Böyle. Ondan sonra çalıştırıyorsunuz. Böyle. Böyle de çalışıyor. Dediğim gibi ondan sonra düğmeleri şöyle koyabiliyorsunuz tekrardan geriye içine. Buradan da dediğim gibi düğmelerine basabilirsiniz. Ben mesela ellerim çok üşüyor. Onu kullanacağımı düşünüyorum. Böyle. Gördüğünüz gibi. Şunu da belirteyim. Kırmızı olduğu zaman yüksek ısı oluyor. Tekrar basıyorsunuz böyle normal bir ısı oluyor. Mesela çok soğuk olmadığı zaman. Mavi de az bir ısı veriyor. Yani zaten hepsi şöyle göstereyim. Şurada yazıyor. Ben tabii ki böyle bir havada kırmızıyı kullanıyorum. Evet, şirkete mail atacağım. İnşallah bana indirim kodu atarlar diye düşünüyorum. Attıkları anda bu videonun altına indirim kodunu, linkini kesinlikle koyacağım. Biz de şimdi çıkıyoruz. Şu havanın güzelliğine bakın. Şöyle güzel, bembeyaz. Tabii ki yeleğimsiz asla çıkmıyorum. Şimdi onu da giydim. Vallahi soğuk değil. Yani kapatmanıza bile gerek yok. O kadar iyi.
Ja, Bruder.
Evet arkadaşlar, Sude ile alışverişteyim. Arkadaşı da bizimle geldi. Çünkü annesinin doğum günüymüş. Benden de kısa bir yardım istedi. Ne alalım diye. Almış bir şeyler de kıyamam. Bunlar da çok seviyor annelerine bir şey almayı.
Evet.
Genellikle tabii ki makyaj eşyaları alıyorlar. Kullanırız, kullanmayız ayrı mesele ama böyle
Ich weiß, dass es nicht ist.
arıyorlar, kıyamam ya. Evet, Sude ile Rüya'ya neyin ne olduğunu soruyorum artık. O kadar böyle şeyler çıkıyor ki yok concealer, yok blush. Blush?
Evet.
Nereye sürülüyor bu hem?
Buraya.
Hier.
Ya hier so Blush halt Puder, also so pembe şey var ya.
Bir de anlat. Ha, nasıl?
Şu pembe şey var ya.
Nasıl? Ha, burayı ben sürdüğüm şey mi oluyor blush?
Evet.
Ay Allah'ım, ben hiçbir şey öğrenemem böyle.
Bundan da var. Bunlar da ama bunlar çok iyi.
Hayır, o iyi değil.
Bunlar herkes alıyor.
Kannst du so ein Lipstick oder so, wenn du magst. Kannst durch, kannst durch. Evet, Almanca konuşuyor çünkü Türkçe anlamıyor. Türk değil arkadaşı Sude'nin. Guck mal, weißt du, was ich benutze? Ich benutze zum Beispiel die hier.
Aber die sind matt. Das kann sie vielleicht nicht verwenden. Şöyle gösteriyorum da şunları kullandığımı. Annesi için seçiyoruz. Warte, Roja.
Also, du kannst ein Video machen.
Welche denn? Die sind schön. Şunları düşündük.
Soll ich pink oder rot? Ich glaube, wir benutzen es
Nimm mal Tester, nimm mal Tester.